Kaydı açmayı unutmuşum. Kaydı açtım hemen.
Seni koruyacağım.
Neyse ki korkak oynuyor Karma. Çok şeyim yok. Birazdan.
Güneş daima doğar.
Wow.
Çok geride kaldım abi ya.
Tamam.
Hayır. Kanka geride kaldım.
Alacakaranlık yitip gidiyor.
No flash.
Güneşin şanını hisset.
Hatta da no flash. Şu wave'i de üstüme alırsam benden kralı yok.
Support oynamayı özlemişim ya.
Burada base bir tur bozarım belki.
Gün ışıyor.
Herhalde üç gündür solo da oynuyorum. Bugün bir yayına giriş maçını support attım. Dedim, ne, ne oluyor? Ne bitiyor bakalım. İnsanlar düzelmiş mi? Baktım ki düzelmemişler. Tekrar olaya dönmüştüm.
Yenik düşme.
Yani çok fazla YouTube için söylüyorum. Malphite maçı izleyeceksiniz abi. Şey burada Kha'Zix.
Her maçı atıyor musun ya YouTube?
Yok, her maç atmıyorum ya. Ama Malphite'da çok güzel maçlar var.
Güneşin seçilmiş.
İlk on maçın hepsini attım.
Hmm, konsept diyorsun.
Win lose hepsini attım. Çünkü insanlar merak ediyor ilk on maç genelde.
Poppy'de flash yok. W'sunu da attı. Görmüyor orayı ya muhtemelen. Ward atmadı eminim sen gözükmediysen.
Bana katıl.
Bir daha deneyebilirsin yani.
beş beş maçta şey atacağım. T F T dereceli giriş maçı, onları da yüklerim. Bir maç kazandım da sık- sıkıcı geldi biraz ya.
Ha.
Şey, komp buldum bir tane çok güçlü. Dene- denedim yani, öyle denk geldi.
Güneş daima
Ee, şey, oynamak istemedim.
Direkt beş bin gelecek gibi hissettim yani. Keyfim kaçtı biraz. Bozuk. Her zamanki gibi. Bunlar yürü,
Daima
Oha çok hızlı.
bunlar yürümek istiyor bize ya. Bu da taradı burayı. Burada ya da burada. Bunlar yürümek istiyor bize de.
seni koruyacağım.
Oha ne ara geldi lan bunu? Kill aynı mı?
Ez var ya, tam aradığım A D C tipi.
Saflarını dağıtacağım.
Safe oynamayı biliyor abi adam.
X bana gelecek şimdi ya. Bot oynuyorum şu an. Şunu alın da çıkayım.
Kayn ne yaptın Kayn? Kayn ölecek mi herkes?
Kalk ve ileri.
Bombayla kesti ikimizi de. Kötü oldu ya. üç kill aldı adam bir anda. Ah, not good. Evet evet benim hatam ya. Dayanamadım ya. Kayn'ın canını görmemişim. Kayn'ın canının o kadar azaldığını görseydim gitmezdim. My bad. Yayında değilsindir belki yazayım. Kayn'ın canının az olduğunu görseydim.
Güneşin seçilmişi.
İtelim mi?
Ön saflar.
İtiyoruz herhalde.
Güneş daima doğar.
Hadi oğlum Kayn işe yara. Ha, tamam. Gel dive atalım buna.
Paramparça olacaklar.
Bekle, ben şimdi W'sunu alacağım. Tamam. Oğlum yardım etsene. Sen aşırı komiksin ya Kayn.
Kas. Sıçra attı ya. Çok kötü kaçtı oradan.
Daima tetikte.
Bir, bir can kaçtı yani. Bir can.
Kayn çok kötü ya.
Abi Alev ya da Hextech ya da şey çıkacak. Yok, seçeneği çok çoğalttılar ya.
Seni koruyacağım.
Daha çıkacak. Alev Hextech daha. Üçünden biri. Sıçrası yok abi bunun.
Herald alıyorlar, tapa falan açacaklar.
Cesedin için evladım.
Stun atacaktık abi. Kill bizde kaldı.
Yenik düşmemeliyim.
Ben yersem de yerim, yapacak bir şey yok.
Poppy geldi. Yok, kas gelmiş.
Güneşin seçilmiş.
Bir de de T P var, dikkat edin. Burayı bir büyütüyorum yine.
Kas kayboldu.
Gün ışığı.
Geldi reis.
Aldım hepsini.
Güneş daima doğar.
Oynayamaz mıyız ya?
Bum. Atladım aşağı bak.
Oynarız abi. Oynarız oynarız. Ha.
Ön saflarda kal.
O da mı bende kaldı abi ya? Manam yok ya. Koşuyorum da manam yok kanka.
Asla yıl.
O beni keser. Yine manam yok. Tutma.
Acayip mana sorunu yaşıyor Çar ya. Neden böyle yapmışlar bunu ya? Bir komboya bitiyor abi. yüz, altmış, altmış, iki yüz yirmi, iki yüz elli beş bir combo. beş yüz manası var zaten.
Daima tetikte.
Gir öl demişler herhalde. Onların da fena ya.
Seni koruyacağım.
Yok ya, dikkat edin.
Giriyorum giriyorum giriyorum.
Yanıtları var. Nereye kullanacaklar acaba?
Alacakaranlık yitip gidiyor.
Tamam, o da orada gözüktü. Tamam, no flash top.
Yenik düşmemeliyim.
Girer miyiz kule altı? Yok giremeyiz. Sarma geldi.
Flash yok.
Güneşin seçilmişi.
Kha'Zix yüzde yüz botta, topta değil çünkü.
Tamam. Bu zaten aramaya başladı sağa solu. Ne var ne yok bakıyor. Zaten şey, ormanı da boş. Üst ormanı.
Gün ışığı.
Azıcık buraya bir yere pustu ya.
Oo, late de aldım.
Ha bitti.
Çok iyi.
Güneş daima doğar.
Çıkmaları lazım ya. Poppy gelecek muhtemelen.
Ön saflarda kal.
Aynı fazla izliyor ya.
Korktu. Yok yok şeyim yok.
Daima tetikte.
Kullandık onu.
Bir ya da fena toksik.
Abi kaliteyi yükseltince çok güzel oldu ya. Ben neden düşük kalitede oynuyormuşum ki?
<laughs>
Gerçekten çok her şey değişti ya. Da- W falan çok keyif veriyor şu an. Yani sadece Leon'un W'su bile keyif veriyor. Abi şuna bak. Tam güneş gibi parlıyor.
Kha'Zix bottaydı değil mi?
Ne oldu ya? Bir şey oldu. O ses o ses neydi?
Hangi ses? Benden mi geldi?
Bilmiyorum. Bir yerden bir ses geldi ama. Umarım,
Kha'Zix botta değil mi?
bilemiyorum ya şu an. Karma karışık. Oo, ultisinden falan şey çıkıyor.
Biz mi atıyorsun sen?
Güneşin şarını
Abi ben oyunu yıllarca düşük ayarda oynayarak ne büyük hata yapmışım ya. Yani hata değil, önce oynayamıyordum da. Şu son yirmi günümde bile hata yani.
Yenik düşmemeliyim.
Yani gölgeyi, yağmur, yağmuru falan geçtim yani.
Aşağı.
Öleceğim abi ben burada. Yağmur mağmur yağıyor, onları geçtim.
Hı.
Güneş daima doğar.
Kayn verme o shutdown'u sakın.
Daima tetikte.
İrelia'nın farmını almayalım. İrelia'nın biraz beyin Var. İyi oynuyor. Kayn'da sıkıntı. Çıtır.
Ön saflarda kal.
<clears throat>
Hop burada adam.
Fightlayalım mı? Hadi fightlayalım.
Ha, fightlayalım istersen fightlayalım.
Bu Kha'Zix'e aldım shutdown'u. Ver abine shutdown'u abisi.
Saflarını dağıt.
Ulti atacak bu. Hop at flash'ını. Tamam güzel. Elle gitsin kessin. Onu keserken ölmeyin de.
Ben kendimi gösterince çıktı da. Ultisi boşa gitti. Öldün mü kanka?
Helal.
Ölmedi, güzel. Karma geliyor. Abi.
İrelia iyi ya.
Irelia iyi.
Seni koruyacağım.
Urgot yok.
Ready var mı? Bakalım mı? Gelir çünkü varsa eğer. Ha tamam.
Urgot spamlarken hoşuma gidiyor Irelia. Karşıma geliyor. Of. Çok zevkli.
Güneşin saçı.
Gel gel. Buna dive. Sen tankla. Ya çıkalım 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 çıkalım. Gel. <clears throat> Karma yürüyordu.
Zaten manan da yok.
Ya atardık karma gelmese de. Karmayı gördüm o yüzden dedim.
Base atayım ben de. Ne alayım abi? Kha'Zix kasmış. Tris kasmış. Bir çivili zırh alalım ya.
Aa ölüşe bak çocuklar. T P'yi atamam hiç oraya valla.
Gün ışıyor.
Kayn'ın götünü kurtarmak için.
Kayn Karma'ya öldü. Kesti de.
Ama iyi shutdown'u zaten verecekti o illaki. Karma'ya verdi.
Hadi be. Ben.
Irelia oynamazsa eğer ben side lane'den kazandıracağım oyunu.
Kas ultileri falan çok boş atıyor ya.
Daima doğar.
T P'm var ha oynayacaklarsa. Gösterim.
Bilemiyorum. Ben oynatamadım.
Ben Poppy gelmiş, ben de geliyorum.
Yenik düşmemeliyim.
Ben gelmiyorum. Vazgeçtim. Siz de ölmeyin. Kaptan şu an çok.
Poppy gelmedi ya, şey geldi. Tris geldi.
Ruhun çocukları olsak da.
Ha, Poppy de gelmiş.
Poppy geliyor geliyor.
Eskiden ne güzel alameti stun'la bozabiliyorduk ya. Her yerde açamıyorlardı alameti.
Hı hı. Bende T P var. Top kulesini alıp geleceğim ama.
Abi şuna vursana ya.
Tamam, Poppy gelemez.
Ben, ben alamet kestim orada oturdum ya.
Helal. T P'm var oraya. Bende iki kişi var. Orayı kazanıyor olmanız lazım. Orada atacak T P'm yok ya.
Diyorum şu anda.
Helal helal. Hiç atmıyorum T P'yi.
Yok yok, gerek yok.
iki v bir oynuyorum ben burada.
Ben ward atardım şey olsaydı da. Gerek olsaydı da.
Gerek yok, gerek yok. Daha iyi. Gelin şunları da kuş kuleyi de alalım. Bunları da ayarlarız gerekirse. Onu da alın gelin.
Kayna bak ya. Abi gel de kule alalım işte. Ne uğraşıyorsun orada sağda solda dönüyorsun.
Paramparça olacak.
Fena trolledi ya bizi.
Totemi alayım ya burada. Kontrol totemi var. iki saattir duruyor. Karmanın sıçrası yok. Güzel. Buralarda totem vardır aslında. Ya bir bakalım. Hop şurada varmış bak. Tarayıcıyı da nerfle, nerflemişler herhalde. En fazla iki totem kesebiliyorsun tek başına. Leona ile üç de kesersin de yakın olması lazım.
Ha, eliyle deniyor bir şeyler.
Seni koruyacağım.
Tris geliyor. Eliyle sat.
Öldü o ya.
Hı hı. Adamlar baron girecek. Eğer Kayn Trist'i keserse.
Kayn, Kayn da sattı.
Kesin. Baron girecekler. Ben de bot inhibitörü alacağım.
Kesti. Satmadı da helal olsun. Yürüyorum bu tarafa.
Yatsam kazanır mıyız? Attım. Abi.
Kan şov.
Baron yapın, ben bota gideyim.
Kan şov. O git dönsün abi base'e. Abi kimse gelmiyor mu Baron'a? Ez ikimiz alırız Ez gel.
Üç sonra baron da Kayn Börtü böcek kesmeye niyet etti.
Ez gel Ez. Vallahi alırız ikimiz ya.
Solo değil oğlum, üç kişisiniz, mal mısın ya? Solo alamam ne demek?
Güneşin şanını.
Hayır bir de
Tamam. Ölmem değil mi?
kastık yani.
Solo alamam diyor ya, ona kopuyorum ya. Sanki demişim ki kendi başına baron al. Hepiniz yürüyorsunuz, şurada börtü böceğe geliyor. Cassiopeia flash yok. Bottayım gene, yavaş oynarsanız.
Saflarını dağıtacağım.
Ben gaza getirdim. <laughs> Ulti tuttu abi, adam da gitti.
Girerim. Girerim.
T P geldi.
Poppy'ye döneceğiz. Poppy'ye döneceğiz. Gel.
Bizi eve yol, e- eve eve yolladı bizi.
Ulan lavuk bizi uçurdu ya. <laughs> Neyse ay- orayı ayarladık. İrelia alır. Alamadıklarını ben alırım zaten. Sıkıntı yok.
Kalmadı, kalmadı ya.
Yani eğer Irelia'da kötü oynasaydı kazanamayacaktık şu maçı. Onun flash'ı flash hiçbir siki yok.
Ultime beş saniye abi.
Kuleye alalım, kuleye alalım. Irelia'yı bait dedik. Geliyorum.
Onlar beni kesemez ya.
Bakıyorum şimdi. Hop o da çok iyi. Ona da bakacağım, ona da bakacağım.
Benden bu kadar.
Geldim.
Manam bitti.
Okey okey. Tamam çıkalım. İki tane de. Dönerim, dönerim, dönerim.
Ma- manam yok. Hiç manam yok. Hiçbir şey yapamıyorum.
Tamam. Şuradan da kaçarım. Hatta iki tane elimdeymişken şuraya vurayım. E'yi basayım korksunlar biraz. Girmeyeceğim ama size korkmayın lan. Tık.
Ve bari topa da gidelim.
Tabi tabi.
Madem madem elimiz elimizdeymiş.
Bunlar hep tarifedir. Elimize mi yapışacak ya? Vur bakayım. Tık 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 tık.
En kötü bir turda biz öldürürüz.
Şu. Aynen öyle. Çıktık hop.
Burayı bir dahaki sefer.
Tabi tabi. Redlerini falan da alalım, iyice delirsinler. Biliyorum totem.
Ha, şurada şey var. Erik merik var. Yesem dönmesem.
Tabi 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 onu da bölüp benim. Ben şimdi bota T P'yi keseceğim, oyunu bitireceğim. Köstüm. Keşke base'den gitseydim.
Evet. Sen öldün orada ya.
Yok artık daha neler. Şu an tapa, tap inhibitöre vurabiliyor musunuz şu an?
Deneyeyim. Kaç vuruyorum? yüz yirmi vuruyordum minyon varken.
Vuramazsın da.
Böyle deneyeyim. yüz sekiz. Şöyle yapsam hop hop.
Yavaş yavaş hepsi sana döndü. Çık şimdi. Bana gelmek zorundalar yoksa ben oyunu bitiririm.
Lan şuna vur. Ezgi vurdu. Adam saldı orada şeyi ya.
Bitiriyorum. Vur bana, ben kaçacaktım zaten. Eyvallah Bobby.
Tam mısın sen be? Anam yok abi.
Kulelerine vuralım. Böyle bir de vuralım.
Güzel.
Güzel güzel. Artı da kapattık en azından.
Tertemiz. <laughs>